Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Hay Day'da bugün level atlattıracağız tüm hesaplara. Sadece bir huzura ve huzur şunu atlattıramıyorum. Bunda da sonra atlattırınca ben zaten size gösteririm onu. Şimdi şununla başlayalım. Bu arada leveli kamyon yaparak atlatmayacağım. Farm Pass'ten tamamladım ve bunun ödüllerini toplayacağız şimdi. Şimdi en başa gelelim. Şöyle nerede? Tomumuzu alalım. 33.000 XP'mizi alalım. Etti 300.000. 2 tane kazık. 5 tane ahşap leva, gemi, bir kazık, bir genişletme izni, bir ödül ve yeni levelimiz hayırlı olsun. Şunu ekran görüntüsü alalım hemen. Evet. 68 hayırlı olsun buna. Huzur 2 hesabı bu arada bu. Haberiniz olsun. Ben bu arada vadi falan yaptım bunları. Günlük işleri hallettim. Burada tavuk varmış, onu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Dur şu tavuğu alayım. Oy. Şimdi şunu da istiyor, buraya var. Şunu al. Yarın ordu bitti dedim ki balıkçıya git diyordu önce. Tamamdır, neyse uzatmayalım konuyu bu videodaki videoyu. Hemen hızlıca geçelim. Buna da bir level atlattırabiliyoruz mu? Evet. Bunun da farm pass'leri tamamdı. Ben bunların hepsini yaptım zaten. Şunlara da reklam vereyim gitsin. Bunda da 9 ödül alacağız yine. Şuradan 30.000 XP 5 levha şöyle hemen hop. Bunu da hemen ekran görüntüsü alalım. 66. Buna da hayırlı olsun. Bunların hepsini ben ayarladım zaten. Derbi görevlerini attım dün. Onları görmüşsünüzdür. Limon ağacı açılmış bunda da. Pardon, bugün yüklendi. Ben bunu çekerken o videoyu izlemiş olmalısınız büyük ihtimalle. Şunu satayım şu satıcıya. Evet, bunda ne yapacaktık? Derbi yapmıştım. Bingo çizgisi yakalamıştık şöyle. Onları yaptım. Ödüller de işte böyle. 3 tane genişletme izni, 4 tane genişletme izni vermiş. Çok güzel. Daha fazlasını alırdık ödüllerini de 2 tane arkadaş mahalleden çıktı derbi sırasında. Maalesef onları alamayacağım.
Bugün yapacak pek işim yok aslında. Sadece level atlattırmak için girdim buraya. Şunu da yapmışım. 30 tane süt istiyor. 30 tane sütüm şu an yok. Şurada var mı kimse de? Oh. Alırsak ne güzel olur. Mis. Bunu da al, tamam. Şöyle şunu da atlattıralım hemen. 9 tane ödülümüzü alalım. Farm Pass ödülleri. Hop. Hadi leveli kaçırdık bunun. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok. Buna da 64 hayırlı olsun. Şöyle şunları da topla. Hop. Bu arada şey yapacağım bir de. Şu vadide ödülleri toplamadım. Pardon. Şunları. Bıyıklı domuzu da oynarız hepsiyle. Şimdilik buna da hayırlı olsun. Şimdi huzur 5'e geçelim. Bunu atlattırabiliyoruz mu acaba level, hiç bilmiyorum. Şöyle Farm Pass 70.000. Bunu atlattıramıyoruz. Bunu atlattıramadık level. Bu kalsın o zaman. Huzur 6'yı atlattıralım. Bakalım atlattırabiliyoruz mu? Şöyle gireyim ona da. Evet, bunu da atlattıralım. Gelmişken şu günlük derbiyi de bitireyim. Şöyle. Bunun görevi de tamam. 133.000 oldu bu. Şunları toplasak 108.000 yapabilir miyiz? Kısa video olacak bu zaten, uzun video yapmak istemedim. Bu arada Greg'deki ödülleri almayı unutmayın. 6. gün bugün. Şurada köşedeydi ödül. Onu alırsınız. 7 neredeydi bilmiyorum valla. 9 orada. 7'yi şu an bakamayacağım. Videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen buna da 49 yapalım. Şu görevi de bitirelim. Bu da tamam. Şöyle levelimizi atlattıralım. Bu da tamam. 50 49 olduk. 50'ye yaklaştı bu da zaten. Şunu da vereyim. Evet arkadaşlar, yapacak pek bir şey yok şimdilik. Belki yarın ağaçları toplarız yine, zeytin ağaçlarını. Şeydeki, huzurdaki onları yaparız. Ona level atlattırırım ben. 590'larda falan herhalde, bakalım bir. Şöyle.
1580. Tam 100 bin, 110 bin XP lazım, 120 bin. Onu da ben yarın yaparım. Yetiştiririm yarına bunu. Kamyon falan yollarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.